Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam. Mursi'ye selam, direnişe devam. Paşalarındandır, susturamaz halkı. Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Cevo, Zalima, Bijî, Cehennem!
İslami ve halkçı gelişmeler tüm Müslümanlarda yarım yüzyıldır halklarına kan kusturan emperyalist uşağı yönetimlerin alaşağı edileceği umudunu vermişti. Kimilerinin Arap Baharı, Müslümanların ise İslam Baharı olarak adlandırdığı bu süreç, işsizlik ve açlığın kol gezdiği Tunus'ta tezgahta sattığı birkaç parça eşyadan kazandığı parayla yaşamını sürdüren Muhammed Muazizi'nin diktatör Zeynel Abidin bin Ali yönetiminin güçleri tarafından tezgahına el konulup dövülmesiyle başladı. Darbelerle, suikastlar ve entrikalarla iradesi gasp edilen, polis ve asker gücüyle babadan oğula geçen yöneticilerin, diktatörlerin ayaklanan mustazaf halkı durdurmaya yönelik her girişimi vaat, rüşvet, tehdit, şantaj, reform, paralı asker şiddeti ve diğer yöntemleri geri tepti. Halklar hak, adalet, iş, emek ve özgürlük talepleri için kararlı bir tutum sergiledi. Yeraltı ve yerüstü kaynakları gasp edilmiş, ezilen ve sömürülen Arap halkı uzun yıllardan beri çektiklerinin artık katlanılamaz düzeye geldiğini ortaya koyarak ayağa kalktı. İsyan etti. Emperyalizm işbirlikçisi diktatörlerin yıkılışı karşısında halktan yana demokratikleşme destekçisi, diktatörlük karşıtı bir görünüm sergilemeye çalışan kapitalist emperyalist dünya egemenleri bir yandan da dünyanın ve bölgenin sahipsiz olmadığı, halkların tepki ve isyanının da bir sınırı var demek için fırsat arayışına girdiler.
Şüphesiz ki bu tiranlara karşı mücadele bayrağını yükselen, yükselten İslam ülkelerinden biri de Mısır oldu. Asrın firavunu olan Hüsnü Mübarek adlı diktatöre karşı müstazaf halkın kıyamı sonuç getirdi. Çok kısa bir zaman içerisinde çağdaş Firavun Hüsnü Mübarek ve ekibi tasfiye edilerek yapılan seçim ile oyların yüzde elli ikisini alan Müslüman kardeşlere bağlı Özgürlük ve Adalet Partisi adayı Muhammed Mursi kazandı. Ancak bu tarih, bu tarihi resmiyeti kabullenmeyen eski düzen taraftarları ve emperyalist devletlerin kışkırtmasıyla hareket eden Mısır ordusu bir askeri darbeyle halkın özgür iradesiyle seçilen Muhammed Mursi'yi iktidardan uzaklaştırmıştır. İslam coğrafyasında yaşayan etnik ya da mezhepsel topluluklar karşıtlık ve çatışmaya değil, etkileşim ve onarıma dayalı bir yöntem geliştirmelidirler. Aksi halde akan kan ve dökülen gözyaşı Siyonizmin Büyük İsrail projesini besler. Tüm şeytani güçleri ve onların veletleri olan darbeci Mısır ordusunu tel'in ederek en üst perdeden kınıyor, zalimlerin zulmünü züntikam olan Yüce Allah'a havale ediyoruz. Bu ve bu konuda duyarlı devlet yönetimlerini Mursi'ye ve Mısır halkına destek olup yardım etmeye davet ederken, diğer taraftan tarihi şanlarla dolu, özellikle son asırda Hasan el-Benna'larıyla, Seyyid Kutuplarıyla, Abdülkadir Udehleriyle, Halid el-İslambulileriyle İslam aleminin coğrafyasında kalplere taht kuran Mısır halkının ve İhvan-ı Müsliminin Batı uşağı Firavun ordusuna karşı olan haklı direnişlerini destekliyor, aşk ve iştiyaklarını artırarak şehadet pahasına direnişlerini derinleştirmelerini temenni ediyoruz. Rabbimiz zalimlere, Rabbimiz zalimlere, belhamlara ve kafirlere fırsat vermesin. Onların hilelerini boşa çıkarsın ve Müslümanların yardımcısı olsun. Allah ne güzel vekil ve ne güzel yardımcıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke ta'lemu enne hâzihil kulûbe kad ictema'at ala muhabbetik ve iltakat ala ta'atik ve tevahhadet ala da'vetik ve teahedet ala nusreti şeriatik.
Amin. Amin. Amin.
Feveffikillahümme rabitetaha ve edim vuddeha ve ehdiha subulaha ve emle'aha binurikellezî la yakbu.
Amin. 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 Amin.
واشرح صدورها بفيض الإيمان بك.
Amin.
وجميل التوكل عليك.
Amin.
وأحيها بمعرفتك.
Amin.
وأمتها على الشهادة في سبيلك.
Amin.
Senin davetin uğruna birlik oldular. Senin dinine yardım etmek üzere anlaştılar. Allah'ım o kalplerin bağlarını güçlendir.
Amin.
Sevgilerini devamlı kıl.
Amin.
O kalpleri olması gereken yollara ilet.
Amin.
Onları senin sönmeyen nurunla doldur.
Amin.